Herkese selamlar. AYT Matematik kitap tavsiyeleriyle karşınızdayım. AYT Matematik kitap tavsiyelerini geçmeden önce AYT'ye nasıl çalışmalıyız? Birazcık buna değineceğim. TYT Matematik ve AYT Matematik'e aynı formatta çalışmamız mümkün değil arkadaşlar. TYT Matematik ile AYT Matematik'in içerikleri çok farklı. AYT Matematik çalışırken benim size yapacağım en büyük tavsiye fasikül artı soru bankası şeklinde gitmeniz. Neden fasikül artı soru bankası diyorum? Çünkü AYT Matematik'te yeni öğrendiğimiz bir konu, özellikle 12. sınıf öğrencileri yeni konu öğrendiği zaman direkt soru bankasından çözmeye çalışırlarsa zorlanabilirler. Dolayısıyla fasikül artı soru bankası şeklinde gitmelisiniz. Çalışma perspektifinizi buna göre kurmalısınız. AYT Matematik'teki başarı anahtarı bol soru görmekten ve soru tiplerini iyi kavramaktan geçiyor. Dolayısıyla ilk önce fasikül, hatta fasikülün yanında fasikül artı soru bankası şeklinde giderseniz öğrenmeniz biraz daha kalıcı ve pekişmiş olur. Lafı uzatmadan arkadaşlar kitap tavsiyelerine geçelim. Şimdi TYT Matematik'teki gibi başlangıç seviyesi tavsiyemiz olmayacak. Çünkü AYT Matematik'te başlangıç diye bir şey yok. Direkt kolaydan başlamamız gerekiyor. Zaten bir temel sıkıntımız varsa AYT Matematik çözmemiz çok zor. Kolay seviye için arkadaşlar size hem fasikül hem de kitap tavsiyesinde bulunacağım. İki fasikül, bir de kitap tavsiyesi yapacağım. Hemen fasikül tavsiyelerimle başlayayım. Birinci önereceğim fasikül Sonuç Yayınlarının fasikülleri. Şimdi Sonuç Yayınlarının fasikülleri arkadaşlar sadece AYT matematik için geçerli değil. Bütün 9, 10, 11 ve 12. sınıf için fasikülleri mevcut. Eğer bir konuyla ilgili temel sıkıntısı yaşıyorsanız, zorlanıyorsanız çözmeniz gereken birinci fasikül önerim Sonuç. Oldukça temel düzeyden alıyor ve konu kavramanıza yardımcı olacak bir fasikül. İşine de birazcık değineyim. Köşe taşı soru, kural ve altında 3-4 tane örnek şeklinde gidiyor. En sonda da karma testler mevcut. İkinci önereceğim fasikül Karekök 0. Karekök 0'ın da yine AYT matematik anlamında bütün fasikülleri mevcut. Yine konu kavramakta zorlanıyorsanız, konuyu anlamakla ilgili sıkıntı yaşıyorsanız çözmeniz gereken bir diğer fasikül de Karekök 0. Sonuca göre birazcık daha zor bir fasikül ama yine kolay kategoride konu kavramanızı sağlayacak bir fasikül. İşleyişi yine sonuçla aynı. Köşe taşı soru altında örnek sorular şeklinde gidiyor. Daha sonra en sonunda da kolay ve orta düzeyde konu kavrama testleri mevcut. İki tane fasikül tavsiyesinden sonra bir tane de kolay kitap önerisinde bulunacağım. Size önerebileceğim kolay kitap son 2 yıldır hayatımıza giren bir kitap. Aktif Yayınları'nın Aktif AYT Matematik Soru Bankası. Kitabın işleyişi ilk önce kuralı veriyor. Daha sonra yaklaşık olarak o konuyla ilgili 35-40 tane soru tipi tarıyor. Yine oldukça başarılı bir kitap. Örnek soru, örnek sorunun yanında öğrencinin çözeceği aynı soruya rakamları değişmiş benzer soru şeklinde gidiyor.
Buradaki 3 kitabın ortak özelliği arkadaşlar 5 ile 10 net arası yapıyorsanız, yani matematikte, AYT matematikte temelle ilgili sıkıntılarınız varsa, konuyu kavramakta zorluk çekiyorsanız bu 3 kitaptan birini hatta ikisini çözebilirsiniz. Bir fasikül, bir soru bankası şeklinde gidebilirsiniz. Eğer bu 3 kitaptan birini verimli bir şekilde çözüyorsanız zaten netleriniz otomatikman onlu netleri geçecektir. Orta düzey kaynak tavsiyelerini arkadaşlar hem mezun arkadaşları düşünerek hem de 12. sınıf öğrencilerini düşünerek biraz daha detaylı, birden fazla kitap koyaraktan inceleyeceğiz. Hemen başlayalım tavsiyelerimize. Orta düzey kitap tavsiyelerini yaparken arkadaşlar 10 ve 15 arasını ayrı, 15 üstünü ayrı incelemeye çalışacağım. 10 ve 15 net arası kitap tavsiyesi önerilerine başlayayım. Birinci önereceğim kaynak ÇAP fasikülleri. Eğer gerçekten AYT matematikte bir temel oluşturup soru tiplerini iyice kavramak istiyorsanız şiddetle önereceğim birinci kaynak ÇAP fasikülleri. Bütün konuların zaten ÇAP fasikülleri mevcut. Kitabın içerik kısmına da biraz bahsedeyim. Kitabın içerik kısmı klasik sorular ve çözümleri, daha doğrusu standart sorular ve çözümleri diye adlandırılıyor. Sonra ÖSYM tarzı ve çözümleri, daha sonra konu pekiştirme testleri, en sonda da acemi, amatör, profesyonel, şampiyon şeklinde kolaydan zora gidecek şekilde karma seviye testleri mevcut. Eğer bir konuyla ilgili gerçekten iyi bir temel oluşturacaksanız, verimli olacağını düşünüyorsanız bence ÇAP fasiküllerini mutlaka çözmelisiniz. Şimdi burada 12. sınıflar için evet bu geçerli. Mezun arkadaşlar diyecek ki öğretmenim biz geçen sene ÇAP çözdük. Sizin için de önerebileceğim kitaplar Barış Ayhan'ın KAF serisi. 3 ve 4. kitabını çözebilirsiniz. ÇAP fasiküllerine oldukça benzeyen bir yapısı var. Yine bütün şeyleri inceliyor, soru tiplerini. Seviye seviye gidiyor. Kolaydan başlıyor. En zora kadar 5-6 tane seviye yapmış. Eğer geçen sene çapı çözdüyseniz çapın eşdeğeri olacak bir kitap olarak Barış Ayhan'ın KAF 3 ve 4. kitaplarını size tavsiye edebilirim. Fasikül olarak burada önereceğim fasiküller bunlar. Kitap olarak bu kategoride arkadaşlar size önerebileceğim bir tane kitap var. 3-4-5 AYT Matematik Soru Bankası. Zaten herhalde 3-4-5 şu an aranızda bilmeyen yoktur. TYT'si de AYT'si de oldukça popüler. Kitabın işleyiş kısmı klasik sorulardan oluşuyor. Daha sonra ÖSYM tarzı sorular, daha sonra da orijinal sorular diye gidiyor. Klasik soruları da kendi arasında kolay, orta, zor şeklinde kategorize etmiş. ÖSYM tarzı sorular zaten çıkmış üniversite sorularını baz alıyor. Sarmal soru sayısı burada artıyor. ÖSYM tarzı ve orijinal sorularda sarmal sorular mevcut. Zaten AYT matematikteki seçici, fark yaratan sorular sarmal sorular. Yani 3-4 tane konuyu birleştirip bir soru yapıyorlar. Bu da zaten seçici soru oluyor. Kitabın orijinal kısmında ve ÖSYM tarzı kısmında daha çok sarmal şekilde gidiyor. 10-15 net arası yapıyorsanız arkadaşlar iki fasikül bir de kitap önerisinde bulundum size. Bunlardan herhangi birini, hatta 1+1 şeklinde 3-4-5 artı ÇAP fasikülü, Barış Ayhan artı 3-4-5 şeklinde gidebilirsiniz. Artık geçelim 15 net üstü kitap tavsiyelerimize. 15 net kitap üstü için şiddetli bir fasikül önerim yok. Çünkü burada her konuyu kapsayan bir fasikül bulamadım. Burada fasikül ayarında önerebileceğim şey EİS'in ders anlatım föyleri.
EİS'in ders anlatım föyleri 3 kitaptan oluşuyor. Birinci kitabı tamamen TYT konularını kapsıyor. İkinci kitap TYT AYT ortak konular. Üçüncü kitapta komple AYT konuları. Fasiküllerin işleyişi özel ders tadında gidiyor. Atıyorum 52 tane fasikül var. Her gün bir dersin fasikülünü çözerekten, föy föy çözerekten hareket edebilirsiniz. Biz kurumlarımızda da ders anlatım föyü olarak EİS'leri kullanıyoruz. İçerik kısmında da 20-25 tane örnek soru, çıkmış soruları da içine koyuyor. Öğrenmenizi pekiştirme amaçlı, güçlendirme amaçlı çıkmış soruları da kapsıyor. Daha sonra kolay, orta, ileri ve yeni nesil diye 4 aşamalı testler koymuş, ödev testleri. Oldukça başarılı föyler. Eğer çözmediyseniz geçen sene alıp kullanabilirsiniz. Fasikül tadında oluyor. Gayet fazla soru barındırıyor. Benim önereceğim birinci şey EİS'in ders anlatım föyleri. Kitap olarak burada soru bankası olarak önereceğim, en şiddetle önereceğim kitap Bilgi Sarmalı AYT Soru Bankası. Zaten bilgi sarmaları ile ilgili konuşmaya gerek yok. Bence TYT'si de AYT'si de oldukça başarılı kitaplar. AYT'deki işleyişi yine bir konu özeti. Arkasından kolay testler. Kolay testlerden sonra klasiğe geçiyor. En sonunda da simülasyon ve sarmal testler şeklinde giden bir test yapılanması var. Zaten simülasyon testleri oldukça zor testler. Sarmal testlerde dediğim gibi birden fazla 3-4 konuyu kapsayan testler oluyor. Oldukça başarılı bir kitap. Eğer çözmediyseniz mezuna kalan arkadaşlar da bilgi sarmalını alıp çözebilirsiniz. Yine bilgi sarmalına eşdeğer önerebileceğim kitap, bunu mezun arkadaşlar için öneriyorum. 3D Çözüm Yayınları'nın 3D AYT Soru Bankası. Yine oldukça başarılı bir kitap. Kitabın işleyişi bakın orta seviye ve zor seviye bütün kitapların işleyişi aynı. Kolay, orta, zor şeklinde gidiyor ve ilk baştan kolay, daha sonra orta zor, en sonunda da artık ÖSYM tarzı soruları inceliyor. Mezun arkadaşlar eğer bilgi sarmalını çözdüyse ona eşdeğer olarak 3D Çözüm Yayınları'nın 3D AYT Soru Bankası'nı çözebilir. Oldukça başarılı bir kitap. Geçelim bir diğer kitabımıza. 12. sınıflar mutlaka çözsün. Karekök AYT Soru Bankası. 4 bölümden oluşuyor. Birinci bölümü oldukça zor. Geçen senelere göre kolaylaştırmışlar. Geçen seneki AYT karekökler daha zordu. Geçen senelere göre birazcık daha zorluk seviyesini aşağı çekmişler. Fakat hala kitap zor. Birinci bölümü özellikle fonksiyonlar, parabol, eşitsizlik, ikinci derece denklem kısmı zor. Bir de dördüncü bölümde türevin uygulamalar kısmında oldukça güzel sorular mevcut. Diğer bölümler biraz daha klasik, orta zor kıvamda sorulardan oluşuyor. Eğer çözmediyseniz mutlaka Karekök AYT matematiği çözmelisiniz. Evet, klasik soru sayısı fazla ama gerçekten AYT matematiği bize öğretiyor. Şiddetle tavsiye edeceğim bir kitap. Mezun arkadaşlar Karekök AYT matematiği çözmüş olabilir. Onlar için de yine Karekök AYT matematiği eşdeğer olarak Metin Yayınları'nın Metin AYT Soru Bankası'nı önerebilirim. Yine son birkaç yıldır hayatımıza giren bir kitap. Oldukça başarılı. Yine işleyişi kolay, orta, zor şeklinde gidiyor. Diğer bu branştaki diğer kitaplara benziyor. Eğer Karekök'ü çözdüyse mezun arkadaşlar bu yayını çözebilirler. Yine oldukça başarılı. İşleyişini zaten dediğim gibi diğer yayınlara benziyor.
Geçelim alternatif olarak bunların hepsini geçen sene çözmüş olabilirsiniz. Özellikle mezun arkadaşlara alternatif olarak önerebileceğim Paraf Yayınları'nın AYT Soru Kütüphanesi. Yine klasik sorular ve ÖSYM tarzı sorulardan oluşuyor. Yani kolay, orta sorular, daha sonra zor ve ÖSYM tarzı diye kitap kendini testleri derecelendirmiş. Mezun arkadaşlar daha önce saydığım 3D karekök bilgi sarmalını çözdülerse bunu kullanabilirler. Eşdeğer kitap olarak Paraf'ı önerebilirim. Artık yavaş yavaş zor kitaplara doğru geçiş yapalım arkadaşlar. Şimdi zor kitaplara geçiş yaparken tamamıyla zor bir kitap şu an piyasada yok. Bütün kitapların içeriğinde kolay, orta, zor şeklinde ilerleniyor. Dolayısıyla bu çok zor bir kitap diyeceğim birkaç tane yayın var. Onun dışında bütün kitaplar dediğim gibi orta zor kıvamda. Yine mezun arkadaşlara önceki kitaplara alternatif olarak onları çözmüş olabilirsiniz. Önerebileceğim bir kitap Endemik Yayınları. Şimdi Endemik Yayınları'nın hem AYT Matematik Soru Bankası var hem de fasikülleri var. Fasikülleri arkadaşlar sadece 4 büyük konuyu kapsıyor. Limit, türev, integral ve trigonometri konularını kapsıyor. Yine oldukça başarılı ve zor diyebileceğim fasiküller çözebilirsiniz. AYT Soru Bankası da birazcık kareköke benziyor. Klasik soru sayısı oldukça fazla ama AYT Matematik'te klasik soru çözmeniz önemli. Yani yeni nesil dediğimiz kısım sarmal sorulardan oluşuyor. Dolayısıyla ne kadar çok soru tipi öğrenirseniz sizin o kadar faydanız olacaktır. Yine mezun arkadaşlara alternatif kitap olarak Endemik'i önerebilirim. Şimdi artık zor dediğimiz kategorideki kitap önerilerime geleyim. Birinci önereceğim kitap Acil Yayınları. Acil Yayınları'nın hem AYT Matematik Soru Bankası hem de fasikülleri mevcut. Her ikisi de benim için zor kategoride. Tabii kitabın işleyişi tamamen zordan oluşmuyor. Bakın acilde dahi ilk önce klasik ve kolay sorular, daha sonra zor soruları geçiyor. Ama kitap genel anlamıyla zor bir kitap. Eğer hani bunun önünde 2 veya 3 kitap çözdüyseniz, bilgi sarmalı, karekök çözdüyseniz veya işte 3D, metin gibi yayınları çözdüyseniz acil çözebilirsiniz. Bir üçüncü kitap, dördüncü kitap olarak acili çözebilirsiniz. Zaten hem TYT'si hem AYT'si zor kategoride oldukça başarılı bir kitap. Acil yayınlarının AYT fasikülleri de mevcut arkadaşlar. Fasikül video çekimimizde detaylı bir şekilde anlatacağım ama bunun fasikülünü de alıp çözebilirsiniz. Yani mezun arkadaşlar geçen sene çap çözdülerse alternatif olarak acili çözebilirler. Yoksa hani çok da gerekli değil fasikülleri, onu da belirteyim eğer soru bankasını çözüyorsanız. Bir diğer zor kitabımız da orijinal. Gerçi orijinalin geçen seneki zorluk seviyesiyle bu seneki arasında fark var. Geçen seneye göre kitap kolaylaşmış. Kitap hakkında birazcık bilgi vereyim arkadaşlar. Sarı, mavi ve kırmızı diye 3 kategori renklendirme yapmışlar. Sarı kısımları kolay, mavi kısımları ÖSYM tarzı daha çözülebilir ama yine zor sorulardan oluşuyor. Pembe kısımları da oldukça zor. Kırmızı veya pembe kısımlar artık zor. Bu sene geçen seneye göre kitap kolaylaşmış ama hala bence o pembe kısımlar oldukça zor soru barındırıyor. Yine zor kategoriye alabileceğimiz bir kitap. Dördüncü veya üçüncü kitap olarak orijinali çözebilirsiniz. Mezun arkadaşlar Geçen sene acil çözmüş olabilir. Bu sene de orijinali çözebilirsiniz. Yani zor kategoride açıkçası çok da böyle ultra seçici bir kitap bulamadım. Ama bunlar bir tık daha diğer önerdiğim orta zor kitaplara göre daha zor olduğu için zor kategoriye koydum. Zor kategori için de önerebileceğim son kitap, daha doğrusu kitap demeyeyim, fasikül Apotemi. Bakın Apotemi'nin 7 tane fasikülü mevcut. Analitik geometri, problemler, trigonometri, fonksiyonlar, limit, türev, integral şeklinde 7 tane fasikülü mevcut. Bu 7 fasikülde eğer ben gerçekten hani konuyla ilgili her şeyi bilmek istiyorum, usta olacağım diyorsanız önerebileceğim en zor yayın Apotemi arkadaşlar. Yani zor kategoride acil, orijinal, bir de Apotemi'yi koyabiliriz ama bunların içinde en zoru da Apotemi. Eğer gerçekten ben hani konunun her şeyini öğrendim, öğreneceğim diyorsanız Apotemi'yi çözebilirsiniz. Tabi hemen değil. Mutlaka altında bir iki tane kitap çözdükten sonra Apotemi'ye bakmalısınız. Öyle hemen çözülebilecek bir fasikül değil arkadaşlar. Böylelikle AYT kitap tavsiyemizi bitirmiş olduk arkadaşlar. Gelelim benim size önereceğim üçlü dörtlü kitap serilerine. Kolay seviye için herhangi bir farklılık gözetmiyorum. Önerdiğim 3 kitabın herhangi birini veya ikisini çözüp netinizi onun üzerine attıktan sonra orta seviye kitaplara geçebilirsiniz. Yani kolay seviye için herhangi bir ekstra tavsiyede bulunmuyorum. Üçü de benim için geçerlidir. Orta ve zor için size üçlü kitap önerilerinde bulunayım. Bir kere fasikül olarak çözmediyseniz birinci çözmeniz gereken fasikül çap. Çapı çözdükten sonra ikinci çözeceğiniz fasikül de apotemi olmalı. Eğer fasikül üzerinden götürecekseniz. Kitap olarak da ilk önce 3-4-5, 3-4-5'ten sonra bilgi sarmalı, bilgi sarmalından sonra karekök, AYT matematik, daha sonra da acil. 4 tane de soru bankası önerim var. Sıralaması da bu şekilde. 3-4-5, bilgi sarmalı, karekök, AYT matematik soru bankası, en sonunda acil AYT şeklinde. Ha, mezun arkadaşlar şunu diyebilir. Hocam biz bu kitapları zaten geçen sene çözdük. Onlar için de şöyle bir alternatif çıkarabiliriz. Çap fasiküllerinin yerine Barış Ayhan'ın 3 ve 4 KAF serisi 3 ve 4. kitabı. Ondan sonra fasikül çözmenize bence gerek yok. Bir tane yeterli mezun arkadaşlar için. Eğer çap ve apotemileri geçen sene çözdüyseniz tabi. Çözmediyseniz bunları da kombine edebilirsiniz. Hani burayı size bırakıyorum. 3, 4, 5'te bilgi sarmalını büyük ihtimalle mezun arkadaşlar geçen sene çözmüştür. Onun yerine 3'te metin yayınları. Zor kitap olarak da acili çözmüş olabilirsiniz. Orijinali ekleyebilirsiniz. Mezunlar için de 3 tane alternatif kitap tavsiyesinde bulunabilirim. Bu çözmediğiniz şeyleri kendi aranızda istediğiniz gibi harmanlayabilirsiniz. Hani 3, 4, 5'te bilgi sarmalını çözmediyseniz onlardan birini seçip daha sonra acili çözmediyseniz acili ekleyebilirsiniz. Hani orası size kalmış. Bunun dışında bana sormak istediğiniz kitap veya hocam bu üçlüyü çözeceğim nasıl olur diyorsanız yorum kısmına yazabilirsiniz. Umarım faydalı olmuştur. Fasikül video çekimimizde görüşmek üzere.